Star'ın ikinci bölümünden herkese selamlar dostlar. Şu an kaydı Marmara'da alıyorum. Bunun da sebepleri var. Şöyle küçük bir açıklamayla videoya giriş yapacağım dostlar. Hem aklınızda soru işareti kalmasın hem de ben kendimi açıklamış olayım kısaca. Öncelikle Safir Star'a başlarken yani güzel bir seri olması umuduyla başladım ben açıkçası. Hani keyif alacağımı düşündüğüm için başladım. Hatta o yüzden de bir ay bekledim. Serverda hileciler ve dolandırıcılar azaldıktan sonra gireriz dedik. Bir ay bekledik. Daha sonra bir video çektik. Videoyu çekerken çok zorlandım arkadaşlar açıkçası, onu söyleyeyim. Yani yeniden sıfırdan başlıyorsunuz. Bir ay geriden başlıyorsunuz. Ve hilecilerin bitmiş olması umuduyla başlıyorsunuz. Fakat serverda hem hileci çok fazla, hem dolandırıcı çok fazla, hem de kitlesi çok cringe bir kitlesi var. O yüzden ilk videoyu çekerken biraz böyle modum düşük çektim. Yani ilk bir iki kesit güzel ama ondan sonraki kesitlerde modum çok düştü. Hani açıkçası devam etmek istemiyordum ben. Etmeyecektim yani ikinci videoyu çekmeyecektim. Bunu izliyorsanız ikinci videoyu çekmişimdir. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde biz Marmara'da oynuyoruz zaten. Canlı yayınlarda Hydra kesiyoruz, Meleğe dönüyoruz, ZÇ işte ZÇ'lere giriyoruz, uyanışlara giriyoruz, Yohara'ya giriyoruz, Elementer'e giriyoruz, farmımızı atıyoruz. Yani Marmara'da güzel bir hesabımız var zaten. Yani Safir'de bir aksiyon aradık. Hani sıfırdan girelim, oynayalım, keyif alalım dedik. Yani o tür sebeplerden dolayı biraz modumuz düştü ve ikinci videoyu çekmeyecektim ben. Canlı yayındaki arkadaşlar biraz ısrar etti. Yani geri dönüşler aldık. İşte devam et, çek gibisine. 160 kişi falan da izlemiş zaten videoyu. Hani izleyen olmasaydı devam etmeyecektim dostlar. Fakat devam etme kararı aldık. Hem canlı yayınlardaki isteklerden dolayı hem de yılmama politikası uygulayacağız. <laughs> Yani direnç göstereceğiz hilecilere karşı. Bayağı bir ticket attım dostlar bu arada. O da çok yoruyor. Yani ticket atmak çok zor bir şey değil ama 5 dakikanızı ayırıyorsunuz. Oyun içinde geriye düşüyorsunuz. Bu tür etkenler de var. Umarım hile bir an önce çözüm bulur. Ve güzel bir yer haline gelir server. Yani ikinci video için güzel bir içerik oldu. Ay ışığı yaptık, balıkçılık yaptık. Biraz farm attık. Umarım keyif alırsınız izlerken. Ben lafı daha fazla uzatmayayım dostlar. Hızlıca videoya geçelim. İyi seyirler.
Böyle pazarımızdaki satışı göstereyim. 99 M paramız var. Kalan ürünlerde ıvır zıvır BK'lar. Hava kılıçları gitmemiş bu arada. Onları yenileyelim. Şöyle yapayım. Bunları 14 tane atalım. Bu arada bu yerden aldığımız geyik boynuz yayı da 3 fona koyacağım. Emsalini 3 fona gördüm pazarda. Hatta bunu 3 fon 50 M'ye koyacağım. Satılırsa bunu antika simya toplayacağım. Şu an yani bu kadar yüksek pek işimizi görmeyecek. Zaten kahramanlık silahlarını kullanıyoruz. Hani en azından bir ayımız daha var yani. Şöyle geyik boynuzu yayında fiyatını göstereyim. Yani 37 ortalamasını 3 fona koymuşlar. Bunun daha üstü de yok zaten. Yani bu paraya kalsın. Satılırsa eğer dediğim gibi ona da antika simya toplayacağım. En azından paramızın değeri düşmesin. Yani çok da ihtiyacımız yok açıkçası. Kahraman silahı bizi bayağı götürecek. Hani ETP yaparken 40 level olursak bir 45 güne falan çıkacak. Yani elimizdeki yay ihtiyacı. O yüzden satılsın, simya alalım, değerlendirelim. Üzerimizdeki parayla da şöyle bir elmas çekeceğim. Alamadık. Aldık. 50 M'de paramız kaldı. Bir tane de 10x alacağım. Şöyle fake değilse eğer. Bir tane de 10x aldım. Bunlar dursun. Bunları ileride değerlendireceğiz. Şu an çünkü yanga ihtiyacımız yok. ETP yapacağız biraz. Eventleri falan değerlendireceğiz. En azından üstümüzdeki paranın değeri kaybolmamış olacak. Küçük kutsama etkinliği vardı. Son bir saati var. Hani katılmadım zaten. Bundan sonra da nesne Efsun'la var. Yani Efsun nesnesi bağlı. Ona katılacağım ama metin kırarken bir tane de bundan aldık. 1x'in. Çünkü değiştirme olasılığı bayağı düşük. Büyülü zırhta beceri kitabı almışız. Bunu da göstermek istedim. Steklensin üstümüzde. İşimize yarar ileride. Böyle ilk nesneye Efsun'u da alıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Etkinlik yeni başladı. Şurada bir metin kırdım. Burada da metin vardı. Şimdi şuradakini kıracağım. Düşerse tekrar gösteririm. Hani tek tek göstermek yerine etkinlik sonunda çıkanları göstereyim ben size. İki tane de küçük kutsamamız oldu. Beceri kitabı da karanlık koruma yere atarız. En son çıkanları toplu şekilde göstereyim. Bir tane şöyle 1500 HP'li demir plaka düştü.
Yani bunu bakarız. Kutsama mı basarız yoksa böyle mi geriz? Bunu düşüneceğim. Metin kırarken aldık onu da yerden, şöyle göstereyim. <clears throat> Bir tane de şöyle bir şey düştü. 1000 EP'li ayakkabı. ETP çarlar için güzel. Bunları da göstermek istedim. Bir önceki etkinlikte tuttuğumuz balık sandıkları burada. Bunları ayırmıştık. Bunları da az önce tuttum. Şöyle göstereyim. Balık etkinliği devam ediyor ama tutmayacağım ben. En nefret ettiğim etkinliklerden bir tanesi arkadaşlar. Ne kadar para da etse ihtiyacım kadarını tutacağım, bırakacağım. Bunları da açacağız arkadaşlar. ETP çarlarında at yok. Yani karayağız atı çıkarmaya çalışacağım. Bunları ben aktarayım ETP çarlarına. Açarken kayda gireceğim. Şöyle sandıkları aldım. Sizle beraber açalım. Hedefimiz Karayağız. Karayağız çıkarsa bırakırız zaten. Yang çıkıyor arkadaşlar. 15 gün bunu da aldık. Diğerlerini aktarayım. Bunu da açalım. Bunu da açmaya devam edelim. Hadi zorlama fazla. <laughs> Altı üstü Karayağız vereceğim. Ben birkaç tane daha sandık kaldı. Onları da aktarayım. Şöyle 4 tane daha sandık kaldı. Onları da açalım. Maalesef bunda çıkmadı. Sorun değil. Bir ara kasarız, açarız tekrar. Arkadaşlar pazarda satış olmamış. Yani geyik boynuzu yay satılmamış. 10 M'de bir paramız var. Pazarımızın da süresi dolmuş zaten. Onu yenileriz. Biraz stok yapalım. Farmladıktan sonra pazarı yeniler, tekrar kurarız. Ben bunları toplayayım. Pazarı da kapatalım. Otomatik av 22 günü kalmış. Bunları değerlendireceğiz. Size söylemiştim ETP'yi nerede kastığımı göstereceğim diye. Dostlar ben ikinci köyde yapıyorum şimdilik. Zaten buralar boş gördüğünüz gibi. ETP yapanlar geliyor genelde. Şöyle Char'ları 30 level yan yana koyuyorum arkadaşlar. Elimdeki yay zaten 20 levellik. ETP'leri topluyorum. Önce çöle ışınlanıp çölden geçiyorum. Buraya daha kolay oluyor birinci köyden.
Yani buralarda yapıyorum. İtemler de artı aldı gördüğünüz gibi. Efsun falan yok. Bir tek bu düşmüştü. Bu Efsun'lu bir. Ha, bu da olmasa da kesiyor zaten. Yan çarda o da yok. Yani gördüğünüz gibi burada kasıyor ETP'sini. Hızlı da düşüyor. Eldiven falan yok zaten. Yani burada bir 40 levele kadar burada götüreceğim ben ETP'yi arkadaşlar. Daha sonra çöle geçeriz zaten. 30 level yayı da takarız o zaman. Daha rahat olur. Bilginiz olsun yani burada kestiğimi göstermek istedim. Yeni bir balık etkinliğinden merhaba dostlar. Şöyle geçenkinden kalan 3 dakikalık bir altın ton balığı bonusu var. Oltamız artı 2. Bunun da bir saati kaldı zaten. Bu bittikten sonra bunu yenilerim ben. Şöyle bir toparlayayım arkadaşlar sandıkları. En son oynamadan önce sandıkları bir gösteririz. Daha sonra kaç tane aldığımızı gösteririz. Yani metin artı olmadan da balıkçılık yapılabiliyor dostlar. Yani karbon oltaya falan bence gerek yok. Ufaktan ne tutarsak zaten. Ben bir 3 saat falan kasayım arkadaşlar. Mentalim yeterse. En son topladığımız yapboz sandıklarını gösteririz. Daha sonra oynarız. Çıkan sandığı gösteririz. Devam ederiz o şekilde. Peşine de Robin yağma başlayacak zaten. Oradan da Robin yağmaya geçeriz. Oltamızı da şöyle sizinle beraber artı 3'e deneyelim. 20 oldu zaten şey seviyesi. Başarısız dedi. Bir daha kasacağız. 18'e geri düştü. Tekrar denerken gösteririm arkadaşlar. Puan gelirse. Devam edeyim ben. Tekrar geldim. Balık tutamadan 20 puan oldu. Deneyelim. Manyağa geçirmedi. Bir daha gelmeyeceğim ha balıkçı. Ben bunu basarsam bir daha gösterir miyim bilmiyorum dostlar. Git gel git gel olmuyor. Sürekli de kayda giriyorum. Hani bölüyorum. Ama etkinliğin sonunda gösteririz bunu. Artı 3 falan olursa. Dostlar şöyle şimdi. 400 set yaptık. Biraz hamsi yakaladık. Bir tane yabı yakaladık. 2 tane deluxe var. 2 tane de altın ton balığı var. Bunları kızartırız, satarız. Camda gösteririm fiyatlarını. Ben bunları oynayayım. Kaç tane elde edeceğiz göstereyim. Bunları da kızartır fiyatlarına bakarız. Para eden balık varsa. Bu arada <clears throat> ringalarla sudakları açıyorum ben. Kılçıklar para ediyordur diye düşünüyorum. Bunları da camdan göstereceğim fiyatlarını. Şunları ben bir oynayayım geleyim.
Evet, bu oynadım hepsini. Şöyle 5, 6, 7, 6 tane büyük var. 3 tane de küçük var. Gerisi orta boy. Bunları açacağız. Karayazatı çıkaracağız. Bir tane hesaba çıkmamıştı. Oltamız artı 3 oldu. 11'de puan kasabilmişiz. Elde ettiğimiz balıklar da bunlar. Yani bence geçerli. Sonuçta yani bir de ben çok böyle asılarak balık tutmuyorum arkadaşlar. Çok gevşek davranıyorum. Yani işte içeri gidiyorum, geliyorum. İşte yan çarlarda ETP'leri falan yaptım. Yani 400 yapboz sandığı değil de siz hani bu şekilde yaparsanız karbonsuz falan 600-700 tane kasarsınız çok rahat. Çok gevşek oynayarak bu şekilde kastım. Bunları açacağım ben şimdi. Bu arada balıkçılığın daha 40 dakikası falan var. Ben biraz dinleneceğim. Sonrasında da Robin yağma yaparız. Çiçek çocuklara falan bir bakayım ne kadar birikmiş. Değerlendiririz, ona göre bakarız. Şöyle küçük sandıklardan başlayalım. Birini açtım, ejder madalyası. Maymun yumurtası. Demircinin el kitabı. Burası zarar yazmaz arkadaşlar. Orta boylardan devam. Kötürü satılmıyor olsun. Pelerin. Siyah. Buradan da aldık bir 15 gün. Ben bunları şimdi şamanın yan karakterine aktarayım. Biraz da onu da açayım. Ona da bir tane at çıkaralım. Manu biterse ya da Manu'yu yansıtmak için falan değerlendiririz. Şöyle demirci el kitabında şamanın yan çarını aldım. Depoya açacağım. Bunu da fiyatına bakar ekleriz pazara veya stekleriz. Bunları da açayım şimdi. Arttırma kağıdı güzel. Efsun ve arttırma kağıtları bence geçerli arkadaşlar. Yani server başında item efsunlamak ya da 2 efsunlu, 3 efsunlu item bulursak arttırmamızı atarız. Kullanılır. Yani kullanılır yani. Efsun nesnesi ve arttırmaya okeyim. Güzel. Bu da iyi abi. Bunları Balator'dan sonra ticaretlileri gelir ama o zamana kadar iyi. Zen de güzel. Bunları veririz şamana. Topaç geldi. Efsun nesnesi. Bu bağlıymış. Olsun. Kalkan efsunlarız abi. Devam edeceğim orta boylardan. Kahramanlık madalyası. İşimizi görür. Ay ışığında kullanırız bugün.
Bir tane at çıkaraydık iyiydi. Şöyle devam edeyim. Büyük büyük boylara geçtik. Derken siyah at geldi. Ben şu büyük boyu bitireyim. Yarım kalmasın. Kutsama küresi. Tamam. Bence burası güzel arkadaşlar. En azından bir tane demirci aldık. Elimizde de 5 tane büyük boy kaldı. Büyük boyları ileride satmayız. Pardon, büyük boyları ileride açmayız. Yani bundan sonra balıkçı sandığıyla çok pek bir işim yok ama açarız yani. Orta boyları, küçük boyları. Çünkü fiyatları düşük. Şu an 1 M'den falan alıyorlar açımını ama ona da camdan bakarız. Balık sonrası ne kadar diye. Şöyle çiçek çocuklara da bakayım. Yani hepsinde bu kadar var arkadaşlar. Bunlardan da metin atarsam o araları da gösteririm zaten. Metin attığım yerleri. Çiçek çocukları falan açarız metin bulamazsak. Ona göre bir değerlendirme, analiz yaparız. Araya gireyim ufacık. Kahramanlık madalyası depoya koyulmuyor ama ay ışığını şamanın yan karakteri olan Ninja'da yaparız. Çünkü otomatik hava eldiveni falan var. Canavarı da var burada. Yani bunu otomatik hava atarız arkadaşlar. Ay ışığı yani dümenden böyle 100-200 tane kassa yeter. Açarız, satarız, bakarız onun şeylerine. Analizini yaparız. Yani bu depoya koyulmuyor, bilginiz olsun. O yüzden bunu da giyelim. Onun da bilgisini vermiş olayım. Etkinlik başladı arkadaşlar. Şöyle bir tane metin buldum. Bir tane de arkada var ama okçu vuruyor ona. Ben şunu kimse gelmeden bir kırayım. Bakalım alabileceğiz mi? Dostlar şöyle Robin yağmayı aldık. 11. metin falan. Çok fazla kase atan var. Yani metin de bulunmuyor. O yüzden bu iyi oldu. Aldık en azından. Bir tane daha hava kılıcı beceri kitabı aldık. Bunu da pazara ekleriz. Ben şimdi bu ETP çarlarının yan karakterleri savaşçı olmadığı için çiçek çocuklardan bakayım metin atabilirsem kayda girerim. Hani onlara da düşürebilirsek Robin iyi olur. En azından onları da otomatik hava bırakırız. Ay ışığında 3-5 bir şeyler getirir. Ben bir çarlara bakayım. Bir toparlayayım. Metin çıkartabilirsem onlarla da keseyim. Okçulara toplayayım Robin arkadaşlar. Şöyle ikinci Robin'imizi de aldık arkadaşlar. Yani ikinci hesaba. Bunu da alayım. Güzel oldu. Üçüncü hesap içinde biraz metin var. Onları da açacağım. Bakalım ona da alırsak güzel olur. Alamasak da çok büyük sıkıntı yok derken keskinlik beceri kitabı da almışız. Güzel. Ben bir diğer hesabı da getireyim. Deneyelim. Alırsak tekrar göstereceğim. Şöyle çok zorlamadan arkadaşlar 3. Robin'i de alacağım.
Hesap bu. Onu da göstereyim. Bunu almamız lazım. Üçüncü hesap. Şuradan beceri kitabıyla bunu alalım. Çabukluk beceri kitabı arkadaşlar. Yere attım. Bunu da aldım. Vallahi hiç zorlamadı arkadaşlar. Bundaki çiçek çocukları açmadım bile. Şu an 3 hesap ay ışığı yapacağız. Bakalım. Yer bulabilirsek yapacağız tabi. Kaderimizde ne varsa o. <laughs> İkinci köyde yaparız büyük ihtimal. Çünkü item yok. Ben şu ay ışığına bırakacağım çarları bir ayarlayayım. Yeri de ayarlayayım. Nereye bıraktığımı gösteririm tekrar. En son kastığımızı da bir gösteririz. Ay ışığından sonra da hesapları güzel bir yere bırakırız. Yani artı basma, ıvır zıvır falan kastırabilirsek güzel olur. Dostlar. Şimdi şöyle 3 çarımı da buraya bıraktım. Ay ışığına yaklaşık 2 saat falan var. Yani biraz erken geldim. Hazır burayı da boş bulmuşken 3 çarı da buraya otomatik hava bıraktım. Muhtemelen bizi kesecekler, rahatsız edecekler. Bu arada şöyle sırlar yüzü aldım hepsine. Yani hepsinin sırlar yüzü var. Bunlar 30 levelde kalsın. Bir tanesi ölmüş. Muhtemelen dayanmayacaklar ama kesebildiği kar. Yani bir şeyler kasmaya çalışacağız. Hem artı basma kasarız. Hem ufaktan ay ışığı gelir. Güzel bir kırmızı demir pala düşerse de gösteririm zaten. Bakalım, bir değişiklik olmazsa şimdilik çarlar burada kalacak arkadaşlar. Değişiklik olursa da kayda girerim tekrardan. Evet dostlar, ay ışığının sonuna geldik. Ben vadide yaptım ay ışığını. Bugün pazar sabahı. Yani şu an kaydı pazar sabahından alıyorum. Şöyle çarları buraya getirdim. ETP'lerini yaptırıyorum. O arada da dedim kayıt alayım. Yani tek tek göstereceğim. 7 tane bunda birikmiş arkadaşlar. Çok kötü. Çünkü hilecilerden kaynaklı farm atamamış çarlar. Şöyle 2 tane KDP düşmüş. Para etmez ama ekleyeceğim pazara 300k, 500k belki alan olur. Basan olur. Hemen diğer çara geçeyim. Bunda 9 tane birikmiş arkadaşlar. Şöyle KDP'leri de göstereyim. 10 ortalama, 2 ortalama. Bu 24 ortalama belki bir tık para eder ama etmez yani. İlerleyen süreçte bunlar çöp. Şunlar var. 10 delicili bu düştü. Bunu atacağım herhalde yere. Para etmiyor çünkü. Çer çöp toplamak istemiyorum. 500 HP bunu da at. Üçüncü çarı da göstereyim dostlar. Bunda da arkadaşlar 10 tane olmuş. Şöyle 2 efsunlu bir zırh var. 25 ortalama bir şiş düşmüş. Yani 2 beceri var. 9 KDP. Bunlar da dandik zaten. Bir de şöyle 500 TP'li bir zırh var. Yani dostlar kötü. Hilecilerden kaynaklı düşmedi ay ışığı. Yer de yok zaten. Yani beklediğim gibi normal. Yani önümüzdeki haftaya biraz daha hazırlanırız. İnşallah biraz satış olursa ya da biraz farm atarsak. Yani çarları yukarıya kasarsak daha iyi ay ışığı yaparız. Farklı yerlerde. Bakalım.
Ay ışığı sonuçları da bunlar arkadaşlar. Dostlar şöyle düşen artı basmaları göstermeyi unutmuşum ben size. 106 tane artısız başlangıç el kitabı var. Bunların fiyatlarına pazardan bakacağım zaten. Size tekrar fiyat analizi yapar gösteririm. Yani bence bunlar para ediyor. Server şu an bir aylık. Artı basma malzemeleri yani en azından bunlar para ediyor. Bunları koyarız pazara. 106 tane bunda var. 100 tane bunda var. 22 tane de bunda var dostlar. Bunları da göstermiş olayım. Bunları da pazara atarken tekrardan gösteririm zaten. Şu ikisi de az önce düştü ETP yaparken. Yani şu 22 ortalama basılır da 19'u atarız pazara. 1M 2M neyse. Bunlar ETP çarlarında iyi. En azından 0 ortalama değil. Yani 0 bile olsa 9'a geçtikten sonra bunlar iş görüyor arkadaşlar. Yani bunları ayarlayacağız. Birinci köyde düşürdüklerimizi artı 5 yaptım arkadaşlar. Bunları sizinle beraber artı 6'ya deneyelim hızlıca. Bunları da pazara ekleriz. Bir tane aldık. Şöyle şunu deneyelim. Yandı. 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 Valla basmıyor arkadaşlar. Ve geçenkinde de çok azaldık. Bir iki tane alsak kar. Pot parasını çıkarsak yeter. Diyeceğim ama o da çıkmayacak herhalde. <laughs> Şu kolyeler bir buçuk M falan ediyor. Çok fazla etmiyor. Zaten yanıyor da. İyi, efsunlu geçti en azından. Şunu bas bari. Tamam. Bunları da pazara eklerken tekrar gösteririm ne kadar ettiğini. Dostlar pazarı da kurdum şöyle. Keskinlik BK'lar artı bir tane daha BK gitti. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle kısaca göstereyim. Yani bunu 4 won'a geri koydum. Camda yüksek ortalama GB'ye yok arkadaşlar. Alan alsın, almayan. Yani bize kalır, sıkıntı değil. Kullanırız. Bu paralara satılır mı? Bence satılmaz ama dursun. Ya bir 6M arkadaşlar. Şöyle hava kılıçları satılmamış geçenki pazardan. 14M'ye düşürdüm bunları da. Yani kılçıklar para etmiyor fazla. Bu para 8M güzel. Böyle ıvır zıvır BK'lar var arkadaşlar. Onları da koydum. Ondan sonra başlangıç el kitabının artısını 280 M'ydi. Ondan sonrakiler de 10'lu koymuş. Ben de aslında 10'lu koymak istiyordum ama pazarda yer kalmadı. O yüzden 200'lüsünü bir won'a attım. Bu da normal fiyat yani. Alınabilir bir fiyat.
Daha sonra bunu 2M'ye koydum ama bunun efsunu var. Yani satılsın, çok problem değil. Efsunu diye bunu 6M'ye koydum. Diğerlerini 2M'ye koydum. Şöyle güçlü yabani deriler arkadaşlar 10M ediyor. Onu da söyleyeyim. Yabani uşakla beraber 10'ar M'ye koydum. Pazarda böyle satış olsun. Tekrardan gösteririm. Parayı çekmeyeceğim. Toplu parayı çekeriz. Evet dostlar. İkinci bölümün sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biraz ağır ilerliyoruz. Uzun bir maraton olacak. Kimseyle yarış halinde değil sonuçta. Keyif aldığımız kadar oynuyoruz arkadaşlar. Zaten ben bir 3-4 gün falan girmedim oyuna. Pazarımız falan da bitmişti zaten. Yani ikinci bölüm biraz daha güzel oldu. İlk bölüme nazaran fazla hileciye denk gelmedik. Ay işi yapamadık ama olsun, çok sıkıntı değil. Metin 2 farma sadece ay ışığından ibaret değil sonuçta. Yani server biraz oturunca ticaret işine de döneriz. Ticaret de yaparız. Zaten simyalarımız falan da duruyor. Dediğim gibi eğer önerileriniz varsa yorumlarda belirtin. Yani yorumlarınız benim için değerli. Hepsini okuyorum. Buradan da Boğa'yla kardeşime selam olsun. Yayınlarda bizi teşvik edip ikinci bölümü çekmemize sebep olduğu için. Yani bunun gibi örnekleri var. Birkaç kişi daha var. Umarım keyifli bir seri olur arkadaşlar. Bakalım, devam etmeye karar verdik. Marmara'yı da biraz salacağım bu süreçte. Yani yayınlarda istek olursa yine Hidra'mıza falan gireriz. İşte ZÇ'ye, uyanışlara falan gireriz. Aksi takdirde şimdilik Star'dayız. Dediğim gibi arkadaşlar, hani aklınıza takılan bir şey olursa ya da önerileriniz olursa, şunu yap daha iyi olur, yani şu farmı da bize göster dediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtin. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışırım. 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.